Sistemlerinizin sanal bir gerçekliği nasıl yaratabileceğine dair bilgiye sahip değilseniz bu fikir şu an size inanılmaz gelebilir. Ama tüm bilinmezlere rağmen kesin olarak bilmeniz gereken bir şey varsa o da şu ki, kuantum fiziği bize şunu ispatladı. Bizler orijinal evreni, yani hakiki alemi asla algılamıyoruz. Orijinal evrenin, yani hakiki alemin algoritmaları kullanılarak simüle edilmiş matematiksel temelli bir yansımasını algılıyoruz. Evren ölçeğinde bir simülasyonu yaratmaya zaten gerek yok ki ve bunun cevabı çok eskilerden, yüzyıllar ötesinden geliyor. Çünkü diyor ki İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed, İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Belki de bu sanal, bu rüya gerçeklik bize çok derin bir uykuda ve rüya formunda izletiliyor. Ne diyordu Hazreti Mevlana? Burası bir rüya ve sadece uyuyanlar burayı gerçek kabul eder. Ve sonrasında tıpkı şafağın doğuşu gibi ölüm gelir ve sen tasa olarak gördüğün her şeye gülerek uyanırsın.